Teyzeciğim, Bayraklı Belediyesi iftar yemeği afiyet olsun.
Allah bin kere razı olsun yavrum.
Tamam.
Bayraklı Belediyesi'nden geliyoruz iftar yemeği için. Başkanımız Serdar Sandal'ın selamlarını iletiyoruz.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun iftar yemeğiniz.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar teyzeciğim. Bayraklı Belediyesi Serdar Sandal Başkanımızın selamlarını iletiyoruz.
Şurada da var.
Bayraklı Belediyesi iftar yemeğiniz Başkanımız Serdar Sandal'ın selamlarını iletiyoruz.
Bayraklı Belediyesi.
Hayırlı Ramazanlar.